Ne haber? Harika Panda kanalından birlikteyiz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün Kart Ride oynuyoruz ve bugün Kart Ride'da Panda'da ne yapacağız? Dostum mükemmel bir kart yolu yapıyoruz dostum. Akşam özel coşuyoruz. Akşam özel coşuyoruz arkadaşlar. Nasıl geçiyor tatil? Harbi diyorum, tatiliniz umarım güzeldir ve eğleniyorsunuzdur. Burada daha önce yapanların oyunları vardı biliyorsunuz. Biz editörden kendi yerimize bir gidelim abi. Papi'nin yerine geldik. Teleport olduk kendi yerimize. Burası benim kartlarımın olduğu yer arkadaşlar. Yol boş. Yolu sıfırladık çünkü. Arabalarımız var. Ben başlıyorum. Dostum ben de başlıyorum. Dostum tehlikeli yapma bak. Tamam, tehlikeli yapmayacağım. Uçuracağım seni, uçuracağım. Arkadaşlar ilk olarak yolu dümdüz atalım. Bugün bu abi zorlayacağız pandayı bu yolda. Bu yol tehlikeli bir yol. Yolun sonuna gidersen sana 1000 Robux. Dostum ben de harika bir şey yapacağım. Sen de gidersen bana 5000 Robux. Niye sana 5000 Robux alıyorum ya? <laughs> Sonunda hep ben Robux alıyorum arkadaşlar. Hep ben alıyorum. Yolu havaya doğru kaldırdım. Dümdüz gelsin bu gene. Biraz daha uzatalım yolumuzu. Kaldıralım abi. Burayı bayağı dikleştireyim mi bak? Oo, bura tepeye doğru kalksın arkadaşlar. Sonra gene dümdüz aksın yol. Gene bir düzlük yapalım. Buradan böyle gazlıyorsun aga. Buraya kadar her şey iyi arkadaşlar. Şimdi burada menüden bir şeyler seçelim. Ne seçelim mesela buraya? Engel koyabiliriz arkadaşlar. Baltayı koyalım. Baltayı yukarı doğru kaldıralım. Dostum ne yapıyorsun? Tehlikeli şeyler koyuyorum. Dostum koyma demedik mi dostum? Bir şey olmaz, korkma. Allah, balta ne oldu? Bir dakika, yol gitti he. Evet, devam ettiriyoruz sonra yukarı doğru bir kaldırıp daha yaptım arkadaşlar. Baltanın oradan yokuş yukarı. Eğer panda oraya geçebilirse yokuşun yukarısına çıkacak. Yolda sağa doğru yatacak araba. Kart arabanın yol tutuşuna bakacağız. Sonrasında tekrardan dümdüz geliyor. Dostum sonunda ben öleceğim herhalde. <laughs> Sonunda öleceksin galiba. Yolu yamulttuk arkadaşlar. Yolu çok fazla yamulttum. Biraz da sağ tarafa doğru yatırdık. Arabası Ferrari mi bakacağız. Yol tutuşuna bakacağız arabanın. Abi sen böyle nasıl geçecek acaba? Bu çok merak ediyorum. Buradan eğer girersen sana 1000 tane Robux değil 5000 tane Robux. Biraz da sola alalım arkadaşlar. Yolu çok yamulttum ya. Hay, oo. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Engel olarak bir şey eklemeliyiz. Ne ekleyelim? Smoke ekleyelim. Smoke duman arkadaşlar. Önünü göremezsin. Dostum ben de sana tatlı bir şey yaptım. Bana tatlı ne yaptı acaba panda? Dostum karakter diyeyim dostum, sen anla dostum. İpucu karakter. Arkadaşlar bir duman daha koyuyoruz. Benimki bitiyor, çok az kaldı. Son aşamalarındayım. Oo, dumanların içinden, sislerin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bir tane halka yapacağız. Halkayı birazcık sağa doğru yatıralım. Yukarıda kaldıralım birazcık. Dur. Bir dakika. Ha, o halka yolun içinden geçiyor arkadaşlar. Devam. Stop. Burada dur yani, durmazsan ölürsün abi. Buraya NPC bombacısı koydum. Bombacı böyle dümdüz bu tarafa doğru gelir diye tahmin ediyorum. Bunlar tam çalışmıyor ama ki inşallah doğru koymuşumdur. Yol uzat aga. Yolu tutuyoruz arkadaşlar. Uzat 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 uzat. Burası yarış basma yolu. Aşağıya doğru yapıştır bak. Aşağıya doğru arabanın top speedini ölçme yolu.
Çok yamuk bir şey yaptım. Aşağı doğru gidiyor. Uhu! Sonsuza kadar gidiyor. Benim bitti. Dostum tam dostum, benim de tamdır. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu save'liyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakayım. Evet, pandanınkine teleport oluyorum. Oo panda. Bu ne? Dostum nasıl? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Atatürk Orman Çiftliği yapmış arkadaşlar. <laughs> Gölet falan koymuş. <gasps> Abi ben hiç böyle yapmadım. Ben rezil oldum bu bölümde. Dostum sen ne yaptın? Ben çok kötü yaptım dümdüz. Ana şibidi dop dop koymuş. Dostum para şibidi dop dop. Allah seni ne yapmışsın. Arkadaşlar pandanın kart yolunu beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayın. Şibidi dopla ördek koymuş. Yolda arabayı çıkart. Araba gel yanıma. Gidiyoruz. O ben çok beğendim ya. Benimki çok kötü ya. Hiç görme benimkini. Bu ne? Dostum sağ yap dostum. Oo, iki tane yol var ama burada yol yok. Görünmez yol. Dostum nasıl? Ya ne yaptın ya? Coşmuşsun ya. Peki şimdi ne olacak? Dostum rampadan aşağı yavaş git. Araba çok hızlı gider burada. Benim araba Ferrari. Roketler geliyor. İniyorum. Allah. Oo, hayır. Hayır. Öldüm hayır. Öldüm. Dostum valla sen ne yapmasın? Dur bir kere daha gidip orada yavaş geçelim. Oranın devamında ne var ki? Dostum git git, harika bir şey var. Switch diyelim. Sağ tarafa doğru çevir. Abi bu yolu nasıl bağladın ya? Benimki çok kötü oldu arkadaşlar. Panda'nınki çok güzel olmuş ya. Gerçekten. Oo! Dostum. Dostum ehliyeti nereden aldın? <laughs> Ya. Yavaş ineceğim. İkimiz de arabayla gidiyoruz arkadaşlar. Dostum bas. Basayım mı burada? Uçarım buradan. Burası ne? Dostum top speed. Top speed yolu mu? Aşağı inip basıyoruz arkadaşlar. Top speed yolu yapmış. Buradan sonra mı? Dostum bas. Abi nerede basacağım ben anlamadım. Burası mı? Aa burası basıyor. Oo pandaya bakın. Bugatti gibi gitti. Allah! 260! 270! <laughs> Havada parçalandım abi. Çok güzeldi ya. Ben de 10 üstünden 9 veriyorum. Kartın 10 numara. Bir numarayı da öylesine kırdım. Dostum ben sevindim. Slow. Şimdi soldan gidiyoruz arkadaşlar. Görünmez yoldan geçtik yine. Renkli yol gökkuşağı gibi yol yapmış ya. Çocuk doktormuş, şov yapmış. Benimkine bir gelsen var gülersin he. Ana karakter koymuş. Hello papi selam nam nam. <laughs> Çok iyi. Ya Allah seni ne yapmasın çocuk. Oo dostum suyun üstünde gidiyorsun. Vay tekerlekler serinliyor. Vay. Mağara. Dostum sudan mağara. Vay abi. Süper ya, bu kartı milyonlarca insan oynasın ya. Ana ileride Aeropapi'yi gördünüz mü arkadaşlar? O yol çok güzeldi. Aa bak balta koymuş. Bir de diyor ki bana tehlikeli yapma diyor. Dostum bak sen varsın. Elimde ateşten süper kahraman güçlü bir şey var. Aeropapi sen nasıl yaptı çocuk ya?
Harika bir şey yapmış arkadaşlar, değil mi? Peki şimdi ne oluyor? Dostum devam et. Ups, yokuş çıktık. İleride mi mağaraya bağlanıyor? Oo. Başardım mı? Bitti mi? Vay. Vay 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 vay. Yani gerçekten de harikaymış. Şimdi benimkine gidelim de nasıl kart yolu yapılmaz bir gör ya. Berbat yaptım ben arkadaşlar ya. Neyse, benimki de maceralı oldu biraz. Hazır mısın? Dostum ne yaptın sen? Dümdüz gidiyor yol. Dostum fena görünüyor. <laughs> Gel gel. Evet, birlikte videonun başında yapmıştık. Takipçiler de gördü bunu. Sen ilk defa görüyorsun. Arabanın niye iniyor panda? Valla ben de arabadan atladım. Aa, sen araba çıkart, ben yanına oturayım. Benim araba geri geri gidiyor. Araba benim. Ne oluyor abi? Abi binemiyorum, dur. Dostum ne yapıyorsun? Öldüm ya, dur. Heh. Benim yolumda da senin sürmen lazım. Evet arkadaşlar, pandayı yorumlayıp sonra gelip beni yorumlayın. Bana kötü yorum yazmayın bak. Deyin ki abi güzel olmuş yani. Bak buradan gelip yukarı çıkıyorum panda. Panda ne yapıyorsun? Dostum Allah seni ne yapmasın. Ne yapıyor? O kadar çıkılmaz da oradan. Orada yavaş çıkacaktı. Slow tabelası koymamışım ben senin gibi. Benim yolum şey. Kafana göre yol. <laughs> Slow mlow yok. Dümdüz uçarak gidiyorsun. Bas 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 bas. Dostum ileride ne var? <laughs> Çok çılgın şeyler var. Gel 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 gel. Yokuş yukarı çıkıyorsun şimdi, sakin. Oo, gördün mü bak şimdi. Baltayı gördün mü? Dostum gördüm. Çarpmasın bize. Dostum bu ne? Kırmızı şeydi o. Engeldi. Bize zarar verecekti ama vermedi o. Bak burada yamuluyor. Arabam Ferrari mi? Bakıyorum bak. Araba yan yatacak mı diye. Vay. O iyi gittin ha. Bas. Dostum ileride ne var? Kara delik yaptım oraya. Fıs, dumanlar çıkıyor orada. Orada dumanlar çıkacak panda. Önünü göremiyorsun. Stop levhası var, gördün mü? Orada durman lazım. Yavaşta yani. Bak bak şimdi sisin içine giriyor. Dostum öksüreceğim şimdi. What? Allah. Dostum nasıl geçeceğiz? Allah, ben bunu yanlış koymuşum. Mimarlık hatası. Kafamız geçmiyor. Kafamız çok büyük kaldı. Dostum ne yaptın? Allah seni ne yapmasın. Ya Allah. Yapıştır panda. Ah. Arkadaşlar düzelttim orayı, kaldırdım. Yapım hatası. Benim kartta yapım hataları çok. Şimdi devam ediyoruz. Bu hızda git, sakın hızlanma. İlerideki sisten sonra ölüm virajı başlıyor çünkü. Stop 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 stop. Dostum buradan aşağı ben nasıl ineyim? Yavaş yavaş buradan aşağı ineceksin. Yardırıyorsun. Burada arabanın top speedini ölçme yolu yaptım. Bas bas bas. Hakaret. Korkma korkma. Dostum araba takıldı. Hayır. Hayır, araba takıldı. Ben zıplayayım o zaman ya. Ben zıplayayım mı? Dostum bir çık bakayım sen bir. Arabadan iniyorum o zaman.
Ben kalkıyorum. Evet, ben öldüm arkadaşlar, aşağı düştüm. Dostum düzeldi. Abi benim inmemi mi bekliyordu araba ya? Oradan aşağısı çok güzeldi. Aa, gidiyor panda. Oo, uçuyor. <laughs> Geldim. Arkadaşlar aşağı yardırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Hızlı. Öldüm. Evet arkadaşlar, ikimize de kart yolunu puanlayın. Burada biter video. Pandaya bakın, geri geri uçtu. Dostum beğendilerse beğensinler. Burada bitiyor. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.